Arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz site üzerinden oynayarak skinlerinizi katlayabilirsiniz. İyi şanslar. Ayrıca Redeem kod kısmından VIVIEN kodunu kullanarak 0.50 cent kazanabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar selamlar. Hemen videonun arasında bir şey söyleyeceğim. Discord'da olanlar biliyordur. Bir CSGO kanalı açtım. Orada editli bir şekilde videolar paylaşmaktayım. Yani montajlı olarak videolar paylaşmaktayım. Frag Movie genel olarak paylaşacağım. Artı olarak oradan canlı yayın da yapacağım. Kanalın linki açıklamada mevcut arkadaşlar. Abone olursanız ve son videoya da like atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Özlemişim ya. Vallahi özlemişim ya. Ulan ne oynardık Baron var ya. Sarar ya şimdi. <clears throat> VIP'mizi de vermiş adminciğimiz sağ olsun. Canım adminim. <clears throat> Arkadaşlar biliyorsunuz ki TARKOV 2X benim sponsorum. Siz de gelip burada oynayarak beni raidlemek olsun, beni vurmak olsun, konuşabilirsiniz. Her türlü etkileşimde benimle bulunabilirsiniz hani burada. Gelin abi. Server şu anda kaç kişiydi? 100 kişi, 80, 90 kişi server şu anda. Ve YP'li bayağı oldu. Hani şimdi yemedi wipe'ı. Ben sonradan giriyorum. Belki işte AK'liler olur falan filan, double barrel'la, revolver'la, cross'la düşürürüz diye direkt YP'li gibi girmedim. O şekilde şimdi bakalım bir duo 2 kişi TR serverında bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu arada server 2x. IP'sini açıklamada falan bulabilirsiniz. Şimdi nereye gidelim kardeşim? Engin girdin mi server'a? Abi şu sağ üstteki şu şey olmasa daha iyiymiş bence ya. Öl veya öldür falan yazıyor yani. Boş bence o. Sol üstteki güzel eyvallah ama şu şey, adminler beni duyuyorsanız buradan şunu kaldırırsanız çok güzel olur abi. Yani hiçbir yararı yok.
Ne işe yarıyor ki o? Öl veya öldür.
İşte hiçbir yararı yok işte kanka. Kaç ping alıyorsun sen? 5 falan alıyorsun değil mi?
Evet.
Kaç alıyorsun?
5.
5 mi? <laughs> Tamam. Ben 21 alıyorum, 30 alıyorum.
Sen kaç aldın?
Benim internetim kötü ya. Sen oğlum sen CS'de 40 kaç alıyordun? 20 alıyordun sen CS'de. <laughs>
Rusya'da yaşıyorum yani. Rusya'da hayat böyle bro.
Rusya'dan bağlanıyor amına koyayım ya. CS'de 20 ne abi?
Rusya zor da soğuk da biraz Rusya alışıyoruz yani.
Ne aynen kanka, soğuktur ya. Siz tatile gelirsin ya Türkiye'ye.
Geliriz ya. Bayramda geleceğim.
Aynen bayramda gel.
Adam var önümüzde MK. Evi galiba. İki kişi var sağda. Umut.
Gördüm. Kanka hiç kanka gel gel.
Kanka double S atarım bak.
Kanka sağda bak setli var. Dur kitten bir M2 çekeyim. <laughs> Kitten bir helal.
Under.
Dur dur vurma. Ay am.
Şey dedim bir şey ileride bir tane var.
Ne diyor lan? Aha sar sıkıyor.
Oğlum şu ilerideki ne yapıyor lan? Duymamış ha. Bak şuna bir sesine gitti bak.
Duymamış galiba. Sağır abi. Ay yarası sesine gidiyor da niye gidiyor onu anlamadım. Arkadaşım acaba?
Shift'e basmayı unuttum.
Bizi mi çekiyor acaba? Ya da adamın kulaklığı yok.
Diyorum ya. Hit. Hit. Double 2 var. Solda naked var.
Kanka gel Yarosolu'yu düşürelim.
Aynı code post. Nerede lan o?
Yarosolu'yu düşürelim gel.
Geliyorum.
Yay sıkıyor biri outpost'un içinden. Yarosolu sıkıyor.
Bekle. Şu arabanın içine giriyorum.
Eğil eğil. Duymadı adam. Eğil.
Bir kişi Umut.
Body. Yaroto'ya body içeri girdi.
Body.
Helal.
Yarote. Çatıda var bir tane.
Body öldü. Öldü Yaroto'nun biri.
Body.
Nerede diğeri?
Yukarıda. Hadi yedi.
Öldü bu da. Helal. Gel.
İki.
<clears throat> Bayağı scrap falan aldım. Al kanka Yaroto. Diğeri yukarıda. Al hazmat. Diğeri yukarıda. <clears throat>
Adam ama.
Burada gel. Lootla şunu.
Geliyorum.
Al şırınga bıraktım.
Bunlar ne lan böyle?
Öf chat ne katladık abi. 2 saniyede.
Ya açlık. Şu derin de full açma amına koyayım ya, anlamadım.
Harbi ya. Birinin daha tek sıkıntı açlık abi ya. Harbiden öyle. Hani nehir falan yok biliyor musun? Pro map'te nehir oluyor böyle.
Sır yok ya. Sır falan yok, anladın mı?
Aynen mısır falan yok aynen.
Olsa çok güzel olacak da. Koymuyorlar herhalde adminler, anlamadım yani ben. Koymak istemiyorlar herhalde. Ya da yasak.
Adam var. Adam var kanka. Taş kırıyor.
Geldim.
Neyse body öldü. <sighs> Sis var ya. Şu sis kalksın abi ya.
Çok lanet şey ya.
Kanka dur 2 dakika kafama sıkma.
Yalnız değilmişim.
Gel itemlerime bak sonra salarsın belki. Dur kafama sıkma bir. 2 dakika kasılmaya çalışıyoruz aga şurada ya.
Ya o ne be?
Bak üstüme. Ne yapıyorsan yap. Al okum yayını, sana zarar veremem zaten. Boş ver.
Kaldırıyorum kanka ya.
Sal ya.
Sıkmayın abi kafama.
Tamam kanka sakin. Sakin kanka. Devam. Kasmaya devam.
Sağ ol bro.
Adamın bütün her şeyini aldık.
Kazmam nerede?
Kazmam nerede?
Kasmaya devam. <laughs> Kasmaya devam.
Ama işte böyle oyuncular lazım. Zor bilyard.
Bak sıkıyor bak bak. Bak bak delikanlıya bak en sahibine vuruyor.
Ölecek bak. Delikanlıya bak delikan.
Dilenci değilim. Allah rızası için. Dilenci değilim.
Gel kardeşim M2 vereyim gel.
Bir tane silahınızı eksik etmeyin. Onunu...
<laughs> Ne?
Lan gerçek misin?
Yok kardeşim fake'im. <laughs> Oyunu dondu amına koyayım çocuğun. <laughs> Heyecandan bilgisayar kırdı amına koyayım.
Oh my god bebeğim. Oh my god.
Geliyor herhalde. Aha öldü. Ama öldü.
Adam mı öldü?
Deli ya.
<laughs> O kadar anlatırsan ölürsün kardeşim buga.
Ulan. Domuz.
<laughs> Domuzla.
Ölüyorum lan.
Adam var. Öldü. Başkası olabilir. Yanıma gel.
Susuzluğum her şeyim var şu an yani.
Slash my mini. Abi spam olmuyor. Üstü full kanka bunun. Gel. Minikopter çok uzakta yapmaya çalışıyorsunuz diyor ya. Çok iyi bura.
<laughs> Harbi bayağı.
Bayağı iyi. Buraya 2x2 atalım ya. Warrior mı atalım?
Adam var.
Selam kızlar.
Az. Yakıt aldım.
Gemi var.
Gemi mi?
Gemi gösteriyor.
Hani? Hani?
Sol üstte yeşil gösteriyor.
Bende gözükmüyor sol üstte. Ah gördüm. Sağ alttan giriyor. Gel gel gel. Sağ alttan giriyor.
Hadi hadi hadi. Oo.
Ya nerede? Ha.
Tamam. Adam da çıkmışsa zaten.
Adamlar bindiyse salalım kankayı direkt. Alsınlar, hak etmişler amına.
Ne
Ölüyorum lan.
Galiba şeyde çıkmış ya. Direkt burada. Bakayım. Yo, aşağıda kanka. Heli, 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 heli.
Aynen.
2 body, 3 body. Öldü biri.
Evet, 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 kanka öldü.
Diğeri.
Birisi yukarıda yaşıyor.
Sıkma, sıkma.
Geldi.
Öldü.
Öldü salak.
<laughs> Geri zekalı.
Bunlar ne yapıyor oğlum?
<laughs> O nasıl oynayış lan? O nasıl bir oynayış oğlum?
Aldım kanka. İki body.
Helal. SMG çıkarttım. HQ set çıkarttım. Gel HQ seti vereyim sana, gel. Al. Gel rushlayalım ya, iki taraflı. Burada. Ölmedim.
Atladı biri.
Ben atladım.
Body bir tane daha. Son mermimi bir de body attım. Orada kanka.
Öldü. Adam heli heli heli. Yanıma gel, yanıma, yanıma gel, yanıma gel.
Ben gelemem.
Yanıma gel. Adamlar arkana indi. Yanıma gel. Arkana indi, arkaya koştu. Yanıma gel, mermi vereceğim.
Biri saatte ya.
Heli geliyor. Scrap.
Ciddi misin?
Evet.
Ben şimdi bizi taramaz.
Ya yeter amına. China iniyorum. Yukarıda dur. Alıp hemen atlayalım tekneye. Gördüm, diğer adamı gördüm. Aşağıda kanka diğer adam.
Sana düştüm ben.
Double öldü bu aşağıdaki.
Yukarıda var kanka. Full dead body. Krepler öldürdü beni. 4K Glazer.
O 4K klanı geldi 2 saattir zaten. Full onlar geliyor. Sadece onlar. Atlayacağım. Tekne bulmam, görmem lazım. Çünkü adam full HP set 1v1 atarsak alır yani.
Şey dönüyor ya. Atladım. O ile dolanacak dönüyor. Bir fight var. Çıkalım abi. Hop. Door camp. Hop. Tamam. Ölmedik.
Doğru.
Roof'tan roof'a PvP atıyorum.
Ay.
Aha.
Umut atı öyle bir bıraktın ki amına koyayım. Blok attı bana.
Roof'takiler. Aşağı insenize ya. İlla roof'tayken mi öldüreyim kardeşim? Bunu mu istiyorsun yani? Ha? Buradan sana triple vurayım mı sana illa? Çıkma bir daha o roof'a. Adam var önümde. Ok sıktı bana birisi. İki kişi ok sıkıyor kanka bana. Önünde senin.
Tamam attı. Sağdan geliyor, arkandan geliyor.
Gördüm.
Eve bak. Soldaki eve bak.
Kardeşim yani ne yapıyorsunuz yani böyle? Ayıp.
Eve.
Ne botmuş be kardeşim benim ya. Nerede?
Ölmeyebilir. İndi herif eve, indi indi.
Öldü bir kişi miydi?
Öldü. Ölmedi.
Bekle kanka.
Aşağı atladı, suya atladı.
Harbi mi? Emin misin?
Evet, biri suya atladı. Öldü.
Helal. Diğeri de yukarıda ölmüştü.
Aa.
Eh işte. Adam var aşağıda.
Orada.
Adamlar boost yapıyor. Yarı otolu. Yarı otolular. Dur bekle.
Bekle kanka, yakınlaşak istiyorsan.
Kanka HS atabilirim L96 ile.
Ya da beraber. Hadi.
HS. Ben soldan gidiyorum. Sorun var değil mi? Ne yapıyor lan bu? Öldü. O ne yaptı oğlum öyle?
3 body.
Öldü. Gördüm. Hadi öldü aga. Silah verek mi lan? Silah verelim kardeşim. Bu sunucunun oyuncusuna verelim bir tane silah.
Yarı oto var burada.
Kanka.
Adam ne de şanslıyım.
Sana silah vermek için öldürdük.
Aga ya yokum ya.
Sana silah vermek için öldürdük.
Nasıl?
Gel benimle gel.
Bir dakika bir dakika.
Al da yarrak da yarrak.
Sen gerçekten o musun?
Kimim ben?
Sen gerçekten almışsın.
Ben gerçekten kimim?
Bir var ya kanka.
Vivi'yim, evet Vivi'yim. <clears throat> Videoyu aldım seni, hadi kolay gelsin. Atarım görürsün.
Harbi mi? Eyvallah.
Kanka gel şuna bir şeyler verelim.
Al.
Diyorum.
Al.
Ne silahın var? Fazlalık var mı silahın?
Buraya gel kardeş.
Vuracağım biliyor musun?
Yo yo gel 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 gel.
Üstüne bir şey.
Oyunda inancımı yitirdiniz Allah'ıma. Tanıyorum abi, YouTuber'sın.
O kim lan, ben tanımıyorum.
Vivi yazıyor üstünde. Ben tanıyorum tanıyorum.
Tanıyor.
Gitme. <laughs> Ben tanıyorum.
<laughs> Tamam tamam o zaman tanıyorsan beni al bunu.
Aga silah var, bizim ekip geniş.
Nerede kardeşim?
Yani öyle.
Oo adamsın abi adam.
Ben seni tanıyorum. Şu an bak şimdi seni öldürecek var ya.
Oha.
Hadi kanka görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz öyle insanlar değiliz.
Abi öldürürüm abi.
Bay bay. Şimdi dönüp L96'yı vur. <laughs> Adam var aşağıda. 3 kişi. Silahlı.
Bekle. Ama bak bekle kanka.
Kanka gel. Gel gel, 3 kişi silah önümde hepsi. Eğil. Bak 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 bak. Öldü biri. Elar öldü. Elarlı öldü.
Hadi.
O da öldü. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Nerede?
Sağda.
Göremiyorum.
Sağdaydı. Ağaçların falan arkasına geçmiştir. Elar aldım. Bir tane daha Elar aldım. Bu ne oğlum? 500 şurada. Aa, mermileri yokmuş Elarların. Yeni almışlar. Aga be.
Emin misin sen?
Evet 3 olduklarına eminim.
Şöyle.
Kaçmış diğeri. Neyse sal ya sal. Bu ne oğlum? Of ya, üzüldüm kanka şimdi. Bak mermileri olsa üzülmezdim. Adamlar almışlar evlerine götürüyorlardı lan. Yazık oldu valla.
Aklıma şey geldi ya. 5 saat komponent kasmıştım ya Umut hapiste, sonra heliyle ölmüştük.
Evet.
Dedim ya. 5 saatim boşa gitmişti. Onun gibi oldu bu.
Anasını bana ver ya.
Hayduta gel diyor. Hayduta gel. Kanka verip çıkalım ya. Götürelim bütün evdeki her şeyi verelim abi. Arkadaşlar TARKOV 2X siz de gelip oynarsanız benimle belki karşılaşırsanız gelirim <clears throat> size de bir selam verirseniz bir silah sallarım yani, aradan çıkarırım. Haberiniz olsun. Hani burada maksat eğlence. TR serverlarında genelde insanlar işte item için falan birbirine sövüyor yani. Gerek yok öyle şeyler abi. Eğlenmek için oynayın bizim gibi. Böyle itemi falan pek takmayın. Bakın vereceğim şimdi bütün silahlarımızı, adam mutlu olsun. Hani bir de izleyicimse daha da iyi olur. İzleyicim mutlu olmuş olur falan gibisinden.
Emmi.
Benim kardeşim ne haber? Nasılsın?
Emmi ne yaptın öyle? Amına koyayım, aklım çıktı. Aklım var ya. Yerin dibine girdi. Kimse abi haktir. Oğlum <laughs> ya
Enes Batur.
Gel gel.
karakoldakiler siz değil misiniz?
Bu Bandit'teki arkadaşın mı bu?
Evet arkadaşım Aram ya.
Ha tamam o zaman.
O sohbet ettiniz.
Tamam tamam. Ha tamam tamam. Senin arkadaşınsa atıyorum silahları.
At at, sıkıntı yok. Oha oha oha.
Kanka bu ne?
Aga ne yapıyorsun aga?
Aga bu ne?
Kanka kolay gelsin size. Size verelim dedik en son.
Ha.
Tamam mı? Hani şeye üzüldüm. Hani Bandit'ten almışsınız, merminiz yoktu ya. O yüzden hani vereyim dedim geri. <laughs> Hani eve götüremediniz.
Eyvallah.
Üzüldüm ona.
Aga hayatımın en şanslı gününü geçirdim. 2K hurda kastım burada şansa bana 20-10 falan geldi.
Aynen aynen. Fark ettim.
Lan böyle abi diyorum ki biraz bekleyeyim. Dedim kesin pusuyorlardır dışarıda. Ulan çıktım tam böyle dedim aha rahatladım. Bir headshot'ı bir yedim aklım çıktı. Mouse'u falan fırlattım böyle. Çok kötüydü oğlum ya.
Tamam kanka, hadi öpüyorum, biz çıkıyoruz. Hadi görüşürüz. H'ye bastığın an direkt ölürsün. <laughs>
Aga adam takla attı.
Takla. Hadi görüşürüz kanka. Dikkat edin kendinize.
Hadi görüşürüz.
GG bro.
İyi geceler size.
GG.